Türkiye Covid-19 hasta tablosu 6 Mart 2021. Bugünkü test sayısı 138.592. Bugünkü vaka sayısı 11.770. Hasta sayısı 702. Vefat sayısı 64. İyileşen hasta sayısı 7291. Toplamında test sayısı 33 milyon 993 bin 552. Vaka sayısı 2 milyon 769 bin 230. Vefat sayısı 28.965. Ağır hasta sayısı 1230. İyileşen hasta sayısı 2 milyon 616 bin 139. Günlük test ve hasta oranı ise 0.50, günlük test ve vaka oranı ise 8.49. Almanya'da son 24 saatte 9557 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 2 milyon 492 bin 79'a ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı 300 artarak toplamında 71.804'e çıktı.